Parabolünün grafiği verilmiş. KP toplamı nedir diyor. K noktası P noktası x eşittir 0 içindir. 8 eksi m'dir. K noktası da eksi b bölü a'dır. Eksi m bölü 2'dir. Şurası da eksi m bölü 2. Aynı zamanda burası bir tam kare olduğuna göre şu ifadenin tamamen geldi merkez. Evet, şu ifadenin diskriminantı 0 olmalı. B kare eksi 4 AC. Şöyle. M kare eksi 32 artı 4M. M kare artı 4M eksi 32. Ney? 8 ile eksi 4. M eşittir eksi 8. M eşittir 4. Bunlardan birisi olacak. Hangisi olmalı? M sayısı eksi 8 olursa burası pozitif çıkar. Bu tarafta olacağına göre M sayısı 4 olmalı. M sayısı 4 ise burası 4, burası da eksi 2'dir. Tamam herhalde. Parabolümüz var. 0, şurası 6. Şurası tepe noktası mı? Tepe noktasından geçen kx. Evet, tepe noktasıymış burası. Burası 3'tür. X'in yerine 3 yazarsak 18, 9, 9. 3'e 9. Şöyle. Yani bu da y eşittir 3x fonksiyonu.
Bizden ne istiyor? O, R, P. O, R, P. P nerede? Ha, şurası. 27 birim karedir. Onu zaten biliyoruz ki biz söylemesine gerek yok. K kaçtır? K 3'tür. Şunu vermesine gerek yok. Şu gereksiz bilgi olmuş. Yukarıdaki veriler yeterli. Yol alan bir su fıskiyesi görseli verilmiş. Tepe noktası 1'e 5 noktası. Fıskiyeden akan suyun başlangıç noktasına olan uzaklığı 1,5 metre iken yüksekliği ne olur? Ha, kökün biri buradaymış bu arada bakın. 0'a 0. Bir tanesi de burada. Yani bizim bu parabolümüz y eşittir ax kare artı bx şeklinde. C'si yoktur. Şu şekilde olmalı. 0 yazınca 0 çıkar. Diğer ifadeyle tepe noktasına göre yazmış olsam a x eksi 1'in karesi artı 5'tir. 0 yazınca 0 çıkmalı. 0 yazdığımız zaman a eşittir 0 çıkarsa eksi 5 mi oluyor? A sayısı eksi 5. 0 yazınca 0 çıkacaksa a sayısı eksi 5. Yani parabol eksi 5 x eksi 1'in karesi artı 5 şeklinde. Parabolümüz bu. 1,5 metre uzaklıktaki değeri nedir? X'in yerine 1,5 yazarsak 1,5 yazdığımızda 1 bölü 2 karesi 1 bölü 4 eksi 5 bölü 4 artı 5. 20, 15 bölü 4 mü yapıyor? Evet. 4, 8, 12, 3.75. Parabolünün tepe noktası 4. bölgede. Ne demek 4. bölge? Şurada. Yönü de yukarı şöyle bir şey. Tepe noktası 4. bölgede. Tepe noktasının x'i eksi b bölü 2a'dan 1. Hatta böyle değil şöyle. Bir dakika. Eksi b bölü 2a'dan 1. Parabolün tepe noktası 4. bölgede olamaz. Tepe noktasının apsisi 1 zaten. Şurada bir yerde. Ha, 4. bölge şuraya. Ben de nereye gidiyorum? Ben de şuraya bakıyorum. 4. bölgede dediği burası. Tepe noktasının apsisi de 1. Dolayısıyla parabol şöyle bir şey.
Buradan şimdi neler çıkarıyoruz biz? 1, şunu çıkarırız. İki tane kökü var. Yani diskriminant büyük 0. B kare eksi 4AC. 2'nin karesi 4. Eksi 4 kere m eksi 6 büyük 0 olmalı. 4 eksi 4m artı 24 büyük 0. 28 4m küçük m küçüktür 7 mi geliyor? M küçüktür 7 geliyor galiba. M 7'den küçük olmalı. Başka?
Adana.
Başka bir kısıtlayan durum var mı? Kökler çarpımı pozitiftir. Belki onlar kısıtlayabilir ki kökler çarpımı pozitifse C bölü A. M eksi 6 büyük sıfırdan M büyüktür 6. Kökler iki tane. Ha, şunu bilmiyoruz ki şu şöyle de gelebilir. Özür, onu bilmiyoruz. Yok, onu bilmiyoruz. O zaman sadece elimizde bu kalıyor. Beşinci soru. Fx doğrusunun grafiği verilmiş. Fx doğrusunun grafiği ne? Y eşittir 1 bölü 3x artı 1'dir. Eksi 1 bölü 3x. 1'e 3'tü. Eksi 1 bölü 3x artı 1. Gx fonksiyonu da bunu geri x ile çarpacağız. Eksi 1 bölü 3x artı 1 çarpı x. Bu da gx fonksiyonu. Aşağıdakilerden hangisi olabilir? Köklerinin bir tanesi 0. Bir tanesi de ne yapıyor? 0 eşlersek 3 mü yapıyor? Diğeri de 3. Biri 0, biri 3. Yönü de aşağı. Baş katsayı negatif olduğu için yönü aşağı. Parabolünün grafiği verilmiş. Tepe noktasına bakıyorum. Eksi b bölü 2a'dan 3. Şurası 3. X'in yerine ne yazınca 4 çıkıyor? X kare eksi 4 derken neresi 4 bu arada? Özür. Şurası 4'müş. Şu aralık 4'müş. O zaman şurası 1. Şurası da 5 anlamına geliyor. A noktasının koordinatları ne olur? 1 ise x'in yerine 1 yazdığımız zaman 12, 6. 1'e 6.
Yedinci soru parabol. İki tane noktamız var. Ve bir de şu noktamız var. O halde bu parabol x eksi 2, x artı 2 çarpı x artı 4. Bir de başında a sayısı vardır. Fonksiyon şu. 1 yazınca 15 çıkacak. 1 yazdım 3. 1 yazdım 5. Zaten 15 geliyor. O zaman a sayısı 1. Yani bizim fonksiyonumuz bu. X kare artı 6x artı 8. F eksi 1'in değeri nedir demiş. F eksi 1'in değeri 1 eksi 6 artı 8'den 3 mü geliyor? 9, 3. Tepe noktasının x eksenine uzaklığı 3 birim. Bunun tepe noktası eksi b bölü 2a'dan 1. Şöyle. 1'in üzerinde bir yerde. X eksenine uzaklığı 3 birimse ya şuradadır. Şöyle. Ya da şuradadır. X eksenine uzaklığı 3 birimse. M'in alabileceği değerlerin çarpımı nedir? Eğer tepe noktası 1'e 3 ise bir bakacağız. Tepe noktası 1'e eksi 3 ise bir bakacağız. Anlamına geliyor. M nerede burada? M şurada C değeri. Parabolün yönü yukarı. Şöyle ya da şöyle bir ifade. M'in alabileceği değerler.
Hocam x yerine 1 yazıp yapacağız bir de.
Ha, x yerine 1 yazınca bir 3 çıkacak, bir de eksi 3 çıkacak. Doğru ya. Şuradan x yerine 1 yazsak eksi 1 artı m. Eksi 1 artı m eşittir 3 çıkacaksa m'in değeri 4'tür. Şuradan baksak x'in yerine 1 yazınca eksi 3 gelecek. X'in yerine 1 yazdım. Eksi 1 artı m eşittir. Eksi 3 olacaksa eksi 2'dir. 4 ya da eksi 2. Bugün hiç toparlayamıyorum ki zihnimi. Dokuzuncu soru. Koltuk üreticisi her ay 600 eksi x tane koltuk üretmekte ve her bir koltuğun maliyeti 300 lira olur. Şimdi her ay 600 eksi x tane, 600 eksi x tane koltuk üretiyorum. Her bir koltuğun maliyeti 300 lira. Çarpı 300. Bana şu anda maliyet bu.
Olup üretici bu koltukların tanesini x liradan satmaktadır. Maliyeti bu. Satış fiyatı da 600 eksi x çarpı x. Şu da satış fiyatı. Şöyle. Satıştan bu kadar para kazanıyorum. Şuna mal oldu, bu kadar da para kazanıyorum. Koltuk üreticisinin bir aydaki karının en çok olması için karını nereden hesaplayacağım? Satış fiyatından maliyetini çıkaracağım. Yani x çarpı 600 eksi x'ten satış fiyatından 300 çarpı 600 eksi x'i çıkaracağım ki karını bulayım. 600 eksi x parantezinde x eksi 300. Şöyle. Denklemimiz bu. Bu denklemin buna göre koltuk üreticisi biraz da en çok olması için kaç tane koltuk üretmesi gerekir? Şu ifadenin bize max min değeri lazım. Tepe noktasını bulalım. Şurası 300. 600 ile 300 denklemin kökleri şöyle. Şöyle hatta. Baş katsayısı negatif. 300 ile 600. O zaman şurası ne etti? 400 mü etti? 450 mi? X'in yerine 450 verirsek biz en büyük değerini bulmuş oluruz. Buyurun x'in yerine 450 verelim. Şurada. Ne oldu? 150. 150 tane mal alıp 150 liradan sattığında bizim karımızı en çok yapmış olur. X'in değeri 150 olduğunda kaç tane koltuk üretmesi gerekir diyor. X 150 olduğunda o zaman 450 tane koltuk üretmesi gerekiyor.
Hayır hocam, x'e 450 verirsek 600 eksi 450'den 150.
Ha, X'e 450 verdik, özür. 450 verince 150 oldu. Tamam. Ben 150 diyorum. X'e 450 verirsek 150 tane üretmiş olur. 73 hacminde su bulunuyor. 72 hacminde su bulunuyor. Kuyudaki su sağlıksız olduğu için boşaltılacak. Boşaltı işleminin başlamasından T saat sonra kuyudan metreküp birimine göre boşaltılan suyun hacmi şöyle bir fonksiyonla belirlemiş. Ney bu? Boşaltılan suyun hacmi. Boşaltılan suyun hacmi bu. T'ye 0 verirsem 0, T'ye 1 verirsem, T'ye 2 verirsem bir parabol. Boşaltma işlemi sabah 10'da başladığına göre kaç saatte tamamen boşalmış olur? Yani şimdi 72 birim. Şurayı bir 72'ye eşitleyeceğiz. Eksi 2t kare artı 24t. T'nin yerine ne yazarsak bu 72 olur. O anlama gelmiyor mu?
Evet.
Evet. Bu denklemin kökünü bulduk. Ne bu denklemin kökü? Sadeleştiriyorum. T kare eksi 12t eksi 36 eşittir 0. Kaç? 6. T eksi 6 mı oluyor? Yok, 6 değil. 36.
6 hocam.
6 değil, şurası artı.
Sadeleştirmeden bir yanlışlık yaptık. 2. Doğru.
Evet. Sadeleştirmeye yanlış yaptık. Şurası eksi olacak. Artı olacak. Evet. T eşittir 6. 6 saatte boşaltıyormuş. O zaman 16'da mı? Evet. Ne diyor? Eşitsizlik sistemini sağlayan bölgeler boyanacaklar. Buna göre yukarıda verilen renkli bölgelerden hangisi verilen eşitsizlik sistemini temsil eder? Şimdi y'nin x'ten büyük olduğu şu ifade bakın. Y eşittir x doğrusunun, yani şu birinci doğrunun büyük y büyüktür dediği için üst kısmı. Şu aşağısı bir kere olmaz. O gitti. Şuraya göre konuştum. Çarpımının negatif olması. X ile y'nin çarpımı negatifse birinin pozitif birinin negatif olması icap eder. Şurada. Yani ikisi de pozitif olamaz. İkisi de negatif olamaz. Biri pozitif, biri negatif olacak. Şu ifadeye bakalım. Bu bir parabol. Şu elimizdeki şu parabol. Y küçüktür. Y küçüktür dediği zaman parabolümüzün altı. Parabolün altı. O zaman şurası bizim için olacak. Eşitsizliklerde hatırlayın. Biz bütün eşitsizliklerde y eşittir şeklinde yazdıktan sonra, grafiği çizdikten sonra y büyüktür diyorsa üst tarafını, bütün parabolde, doğrusalda, trigonometrikte hepsinde büyük y büyüktür diyorsa üstünü, y küçüktür diyorsa altını alıyoruz. Tamamız herhalde. Orası ne? Turuncu, turuncu mu? Bu renk ne? Kahverengi. Burada elimizde neler var? Elimizde şurada baş katsayı verilmiş. Eksi 1. 0 yazınca 11 çıkacak. Şurası 11.
0 yazınca 11 çıkacakmış. Bir de B kaldı. 6 yazınca 35 çıkacakmış. X'in yerine 6 verdim. Eksi 36 artı 6B artı 11 eşittir 35. 36 geldi. 11 geldi. 71, 60, 10 mu geliyor? B sayısı 10 mu çıktı? Doğru değil mi? B sayısı 10 geliyor. B sayısını 10 bulduk. Alabileceği en büyük değer nedir? O zaman tepe noktası eksi B bölü 2A'dan şuradan eksi B bölü 2A'dan 5. X'in yerine 5 yazarsak 5'in karesi 25, 5 kere 10 50 artı 11 25 36 mı yapıyor? 36 galiba.